Production and sang Molla Ahmet Tesla.
Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Monna. Saat 12'dir, söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Monna. Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin rengi sarı. Ah beni vursunlar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışların su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım öyle uymaz her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana ey muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garip sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurdan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler ne için yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak.
Altın bilezikler o korkulu ten. Cevap versin bu kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsemeni sen. Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.